Kuşluk vaktine and olsun, karanlığı çöktüğü vakit geceye, nefes almaya başladığı zaman sabaha and olsun. Biliyorum ki seni unutmayan Rabbim beni de unutmadı ve beni de terk etmedi. Herkesten sakladığım gizli bir bekleyiştir bu bakışlarım. Kimi ahşap bir evin penceresinden, Kimi kamıştan bir barakanın aralıklarından, Kimi de harap olmuş bir okulun enkazından. biliyorum. Beni unutmayan Rabbim bana da seni yollayacak bir gün. Ve bana da soracaksın o mübarek elinle başımı okşayarak. İster misin senin baban ben olayım diyeceksin. Fatıma ablan Ayşe de annen olsun diyeceksin.'' Senekeden yaptığım oyuncağıma, yüzünü hiç görmediğim babama ve yalnızlığımı örten şu geceye andolsun ki, unutulmuş diyarların yetim çocuğu ben rahmet dolu o sözünü duyduğum gün yağmurdan sonra hayat bulan toprak gibi yeniden hayat bulacağım ve çiçekler açacak kurak bahçemde mahzunluğumu bir köşeye bırakıp yeniden oynayan çocuklara karışacağım. Rabbim isterse bir dokunuşla değişir her şey. Rengarenk çiçekler açar çocukların gözlerinde. Saf saf yükselir tuğlalar kıyamda Allah'a yükselen kullar gibi ve uyanır bir yetim çocuk sıcak bir yuvada bizi yediren giydiren ve sağlık veren Rabbimize gökteki yıldızlar adedince şükürler olsun. Ey Rabbim, beni yetim bulup da sen barındırdın. Kalemle yazmayı sen öğrettin. Aramıza yolladığın bu insanlarla bizi sen kardeş kıldın. Medine'nin çocukları seni nasıl karşıladılarsa, biz de öyle karşıladık onları. Kimimiz Afrika'nın çöllerinde, kimimiz yüksek dağların tepelerinde, kimimiz de daracık kamp sokaklarında oyunlar oynadık. O an ne biz yetimdik artık, ne de onlar birer yetişkin.